American Truck Simulator'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Volvo VNL aracımız ile birlikte yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Hangi şehirden çıktık biz? Durango'dan çıktık. Ve virajlı dağ yollarından gitmeye çalışıyoruz. Bu yolda geldiğinde gerçekten çok güzeldi. Ben bayağı videolarını çekmiştim bu yolun. Şimdi tekrardan bu yol üzerinde yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Ve gidecek olduğumuz yere rahatlıkla güzelce varmaya çalışacağız. Şöyle aracı dışarıdan göstermek gerekirse böyle bir Volvo VNL'imiz var elimizde. Yeni kasa olarak geçiyor bu. Bu bayağı oldu gerçi çıkalı da. Oyuna yeni eklendi tabi. Bazı heyecanlı YouTuber'lar vardı. YouTuber arkadaşlar vardı. Onlar heyecanlı heyecanlı videolarını çekti. Ben hiç heyecanlı bulmadım. Çünkü bu araç zaten gelmesi gerektiğinden çok geç geldi. Hatta ilk Volvo geldiğinde biz bunun geleceğini sanıyorduk. Yani Volvo'yu oyuna eklerlerken dedik ki bu gelsin. Bu gelmeli. Ama adamlar gitti eski modelini eklediler oyuna ki ondan sonra zaten ne olduğunu ben de bilmiyorum. O Volvo hiç hoşuma gitmiyor benim, o ekledikleri Volvo. Gerçekten çok kötü bir araç. Ya sesinden dolayı çok kötü bir araçtı o Volvo. Mod falan yaptık biz ona. Modlarla beraber oynuyorduk vesaire derken yani açıkçası bunun gelmesini istedik. Ya bu aracın gelmesi gerekiyordu. O zamanlar bunun gelmesi gerekiyordu ama bu sonraya saklanıldı. Sonraya kaldı ve şu anda çıktı. Benim için hiçbir heyecanı o yoktu yani. Man kadar bir heyecanı yok. Bu da aynı şekilde canlı yayın esnasında yayınlandı. Ücretsiz bir güncelleme ile yayınlandı bu da. Hiçbir heyecanı yoktu. Yani diğer heyecanlı YouTuber'lar kadar bir heyecanı yoktu açıkçası benim için bu araç. Yayınlandı. Ben de dedim ki hani devamlı kirkenes kirkenes çekiyorum. Bir tane ATS videosu çekeyim artık, çok oldu. Hem yeni de bir araba gelmiş. Ne kadar yeni sayılır orası tartışılır tabi. Bunun bir videosunu çekeyim, bir yayınlayayım. Arkadaşlar izlemeyen arkadaşlarımız varsa onlar da görüp izlesinler diye böyle bir video çekiyorum açıkçası. Haberiniz olsun. Direksiyon size birazcık farklı gelebilir. Direksiyonumun derisini söktüm. Neden söktüm? Abi derili daha iyiydi. Şu an çok kötü duruyor ya da şu an daha güzel duruyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar derisini sökmemin nedeni ben bu direksiyonu ikinci el almıştım. Ki ben bu aldığım direksiyonun sahibi direksiyonla beraber sigara içmiş. Yani direksiyona sigara içirmiş. Ya sigaraya direksiyonu her neyse siktir edin. Böyle bir olaya girmiş kendisi. Haliyle direksiyon leş gibi kokuyor. Yani haliyle. Ne yaptım ettim, kolonyayla siliyorum, başka şeylerle siliyorum. Yok yani gitmiyor koku. Parfüm sıkıyorum, yok gitmiyor. Belli bir müddet güzel kokuyor, daha sonra bok gibi kokmaya başlıyor direksiyon. Az önce yine aynı şekilde dedim sileyim dedim. Silerken baktım artık derisi şeye gelmeye başladı. Beze gelmeye başladı. Lan dedim sokacağım şimdi dedim direksiyonuna dedim. Bıçakla kestim dikişlerini. Tak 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 komple söktüm aldım ki hani en azından şeyden kurtulsun. Yani sigaranın o pis kokusundan kurtulsun direksiyon diye.
Sökmesi sökülüyor. Tamam, böyle de güzel, böyle de iyi. İnceliyor hatta direksiyon. Ele tam olarak güzel oturuyor. Ama bu sefer de şöyle bir sıkıntısı oluyor direksiyonun. Yapışkanlar var. Yani deriyi tutabilecek yapışkan sürmüşler. Bu şeyle şey yapışkanı var ya işte, tutkal tarzında. Ne deniyordu ona ya? Bali tarzında. Ondan sürmüşler. O da yapışıyor yani, insanın eline yapışıyor. O sıkıntısı var sadece. Onun haricinde herhangi bir problem söz konusu değil. Ben de böyle kullanmaya devam edeceğim açıkçası bunu. Diğer türlüsünden daha güzel. Bu yol efsane güzel bu arada arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Efsane bir yol. Bakar mısınız şuraya ya? Harbiden çok değişik ve çok güzel yollardan bir tanesi. Ki ben kendi haritama da böyle bir yol yapıyorum zaten. Beta'da olan arkadaşlar bu sürümü oynuyorlar. Oynayabiliyorlar şu anda. Böyle yerler yapıyorum ben kendi haritama. Olması gerekiyor çünkü böyle şeyler çok güzel duruyor. Baksana abi şuraya, şu manzaraya, doğaya bakar mısın? Böyle şeyler gerçekten güzel oluyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ama benim yaptığım yolda böyle trafik yok. Tabii ilerleyen dönemlerde, ilerleyen yapmış olduğum yerlerde böyle yollarda olacak. Böyle trafik eşliğinde gidilecek yerler olacak. Şu anki benimki sade, stabil, normal güzergahlardan bir tanesi, ara yollardan bir tanesi, zorlu bir yollardan bir tanesi daha doğrusu öyle söyleyeyim. Oradan gezebiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz, yolculuk yapabiliyorsunuz. Benim haritamı da oynayabilirsiniz. Dreamland ETS için yapılmış olan bir harita. Kendisi yapmaya da çalışıyorum. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz. Umarım oynayan arkadaşlar da haritayı beğenmiştir diyelim. Şu ana kadar kendi benim istatistiklerime göre 500 kişi indirmiş ama tabii farklı linklere yüklenerek farklı insanlar tarafından oynanıldığını da düşünürsek yaklaşık 1000 kişi tarafından şu anda haritanın oynanıldığını düşünüyorum açıkçası. İşte yani insanlar niye tek bir benim orijinal linkimden paylaşmıyor? Yani benim paylaştığım olduğum bir link var orada. O linki alıp paylaşsınlar. Olmuyor. Yani illa kendileri indirecekler, farklı linke yükleyecekler ve yükledikleri linkten kendileri bir şeyler kazanacaklar ki hani müdahale de edemiyoruz. Nasıl müdahale edeceğim? Siteyle hiçbir şekilde iletişime geçme yeri yok ki. Öyle salak saçma siteler var. Yani var birkaç tane böyle mal gibi siteler var. Ben modumu nereye paylaştım? SCS Forum'a paylaştım. Simülasyon Türk Park'a paylaştım. Bir de ETS2 LT'ye paylaştım. Benim en çok sık mod paylaştığım yerlere paylaştım. Ya ETS2 LT'den zaten alıyorlar direktmen kendi modlarıymış gibi. Hemen kopyala, linkleri al. Linklerden tekrar indir. Farklı linke yükle. Yayınla. Ya bu yapılan en büyük şerefsizliktir ya bu. Kim olursa olsun. Yani bunun yapılabilmesi için şerefsizin en önde gideni olmalısılar ki yani bundan da en ufak bir şüphe duymuyor kendileri hiçbir şekilde.
Bu şekilde paylaşıyorlar. Yani benim linkimden hariç birçok farklı link var. Orijinal değil. Orijinal olmayan birçok link var. Ve bu linkler ayrıcalığıyla da haritamı paylaşıyorlar farklı. Yani böyle paylaşılması güzel tabii. Daha fazla kişilere, daha fazla kitleye ulaşıyor. Ama gel gör ki olay çok farklı bir boyuta geçiyor. Benim yapmış olduğum bir şeyi emek hırsızlığı olmuş oluyor direktmen işte. Salak saçma bir durum. Böyle kasabalar falan çok güzel ya. Böyle yerler insanın hoşuna gidiyor. Hoş duruyorlar. Ben kendi haritamda da böyle yerler yapmak istiyorum. Böyle giderken bir anda kasaba, şehir, köy içlerine girip, tatil beldelerine girip yolculuk yapmak gayet insanın hoşuna gidiyor. İnsanı rahatlatıyor ya böyle yerler diyeyim. Hoş oluyor. Ay, ay. Olaylar bunlar arkadaşlar. Keşke yapmasalar, hani benim linkimi alıp kendi linkleriymiş gibi paylaşmasalar. Değiştirip paylaşmasalar. Hani benim orijinal linkimi alıp kendileri paylaşsınlar. O sorun değil. Ama işte yüklüyorlar ya kendi sitelerine. Ben bu sefer kaç bin indirildiğini, kaç bin kişi tarafından oynanıldığını bilemediğim için haliyle <clears throat> haritanın devamı konusunda şüpheye düşüyorum. Hani yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum haliyle. Saçma sapan insanlar ya. Hiçbir zaman düzelmeyecekler. Hiçbir zaman adam olmayacak insanlar işte, yapacak bir şey yok. Onda. Of of. Yoruyor böyle şeyler ya. Gerçekten yoruyor arkadaşlar. Evet, videomuzu burada noktalayalım. Geldik. Güzel bir yoldu açıkçası. Volvo'yu da böyle incelemiş olduk. Böyle direksiyonu kırarsam ne oluyor? Ha. Bu arada aynalarda sinyal işaretlerimiz var. Bu arada kör nokta uyarıları da var bu araçta. Yanından falan geçerken ötüyor falan gibi şeyleri de var. Evet. Güzel bir video. Volvo ile beraber geldik, ettik. Videomuzu noktalıyorum. Şu dangalığa getirdiler işte bu geleceği yere. Şu giden Volvo dangalağını getirdiler. Her neyse, beni izlediğiniz olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın.